Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir yıl e, değil aslında iki yıl, yaklaşık iki yıl oldu video atmayalı. iki yılın ardından e, yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Uzun bir süreç biliyorum ya. Uzun, gerçekten çok oldu atmayalı. E, bugünden sonra videolar gelecek. Yani devam edeceğiz, merak etmeyin, bu YouTube işine devam edeceğiz kesinlikle. Tabi bu süreçte arkadaşlar bayağı bir şey değişmiş olabilir sizlerde. Ee, o yüzden yorumlara yazabilirsiniz. İşte ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Ben de cevap vereceğim, merak etmeyin kesinlikle. <clears throat> Discord sunucularımızda, sunucum da vardı aslında. Ee, onu şu an değiştireceğim arkadaşlar, olmayacak. Onu güzel bir sunucu yapacağım. Tabi bazı değişiklikler yapacağım. Mesela profil fotoğrafını değiştireceğim. Banner mıydı bunun ismi? Neydi? Bunu değiştireceğim. Ee, dediğim gibi Discord sunucumuzu değiştireceğim. Yani bu şekilde arkadaşlar ya. Ee, yeni videolar gelecek. Dediğim gibi haftada bir böyle üç video gelir büyük ihtimal. Çünkü neden arkadaşlar, bildiğiniz üzere okul var. Okuldan dolayı hani okul bir yerden sonra sınırlıyor bizleri maalesef. Tabi on beş tatiline daha çok video gelecek. Yaz tatilinde özellikle her gün video atabilirim mesela. Yapabildiğimin, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. Kanalımızda işte videolara bakalım. Bugüne kadar o kadar çok video atmadım. İşte şu videoydu en son video mesela.
Öncelikle
Şöyle. Bakın dediğim gibi bir Ocak iki bin yirmi birde atmışım bu videoyu. Arkadaşlar. Ee, iki bin, yani bir Ocak ne, bir ay sonra iki yıl tam dolduracağız yani. O bir Ocak'tan. Tam iki yıl olacak. Evet, az bir süre olmamış aslında. Yorumlarımız işte burada iki tane yorum yapılmış. Birisi ben, birisi başkası. Tabi bu zamana kadar işte hmm, hep G T A, çoğu zaman aslında G T A beş çekiyorduk. Baksanıza hep G T A beş dolu. Dediğim gibi arkadaşlar bu saatten sonra yine G T A beş çekebilirim. Sizler bu yorumlara yazın yine. Yani bunları çek, bunları çek diyebilirsiniz. Ben de onlara göre sizin yorumunuza bakarım. Ben çok ne isterim. Bakayım bu bunu istemiş, bu bunu istemiş. Ben de bakayım. Ona göre bir bakayım. Ona göre videolar çekeyim. Yine G T A beş çekmeyeceğiz değil, çekeceğiz, merak etmeyin. Daha da kaliteli videolar çekeceğim ben sizler için. Bilgisayarımdan dolayı. Dediğim gibi ee, sizin isteğinize göre çekmeye çalışacağım yine. E, siz yorumlara yazın ama yorumlar arkadaşlar hem benim, yani benim için önemli. Çünkü hani sizlerin ne istediğini ben yorumlara, yorumlardan bakarak göreceğim. Yoksa nasıl bileyim? Yorumlara, o yüzden yorumlar önemli. Yorumlara yazın ki ben de ona göre, sizlerin ne istediğine göre, sizlerin isteğinize göre videolar çekeyim. Değil mi? Evet arkadaşlar bu şekildeydi.
Yani devam edeceğiz. Bu kanal hala aktif yani, merak etmeyin. Yani bıraktı falan, bazılarınız belki bıraktı dedi, artık bu çekmiyor dedi. Belki bazılarınızın aklı unuttu artık. Çünkü iki yıl az bir süre değil. iki yıl az bir süre değil arkadaşlar. Yani dedim ki bu saatten sonra çekeceğim. Ee, sizlerin de tabi yorumlarınıza göre çekeceğim. Yani o şekildeydi arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi yorumlara yazın. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bugüne kadar neler işte? İşte iyi misiniz? Ben ne yaptınız anlatın. İsterseniz hani sohbet ediniz. Discord sunucumuz dediğim gibi onları halledeceğim. O şekilde arkadaşlar ya. Ee, bu kadar da aslında bu videomuz. Bugün bir video gelir mi başka bilmiyorum. Ama bu haftadan itibaren başlayacağım. O şekilde ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.